Uçakta asla yapılmaması gerekenler. Uçak yolculuklarında hem kendi güvenliğiniz hem de diğer yolcuların rahatı için dikkat etmeniz gereken kurallar ve davranışlar vardır. İşte uçaklarda asla yapmamanız gerekenler. bir. Acil çıkışları gereksiz kullanmayın. Acil çıkış kapılarını ya da pencerelerini açmaya çalışmak kesinlikle yasaktır. iki. Koltuk masasını temizlemeden kullanmayın. Koltuk arkası masaları genellikle temizlenir ama tam hijyen garantisi yoktur. üç. Ayakkabısız tuvalete gitmeyin. Tuvalet zeminindeki sıvı genellikle su değildir. Ayakkabısız gitmek hijyenik açıdan çok risklidir. dört. Emniyet kemerini ihmal etmeyin. Türbülans gibi beklenmedik durumlarda ciddi yaralanmalar olabilir. beş. Kalkış veya iniş sırasında ayağa kalkmayın. altı. Kabin ekibini yersiz çağırmayın. yedi. Uçağın içindeki ekipmanlara izinsiz dokunmayın. sekiz. Kokusu rahatsız eden yiyecekler yemeyin. dokuz. Ayaklarınızı başkasının alanına uzatmayın.